Hadi bakalım.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Böyle mini orman caves.
Minyonlar doldu.
Duo lane yapıyorlar. İyi, güzel.
Ne yapıyorlar?
Duo lane. Ne yaptın? Yarı canını götürdün onun ilk başta.
Görürüm ben.
Onlar şeye görüşe gidiyorlar galiba. Görüşe mi gidiyorlar? Şeye gidiyorlar. Görüşü ben alayım o zaman. Gel buraya küçük görüş biçisi. Sonra da gidelim buraya.
Ya ne ara gittin oraya ya aptal. Üç canıyla gitmiş oraya utanmadan. İyi yaptın aşkım.
Gel Hilda'yı da al.
Aha vurdum bir tane.
<laughs> Neye uğradığını şaşırdı abi ya.
Şok oldu <laughs> salak.
Ha geliyor bir de utanmadan.
Aklını aldım onun. O Mia. Çalıya girdi o can yenilemeye.
Çalıya girdi şeye, evet. Can yeniliyor mu orada?
Çalılarda can yeniliyor ya.
Hatta sen gitsene abicim. Ya bunu da alalım, hadi gidelim şimdi. Buradan ben bir XP böceği çalayım. Bu çok iyi oldu ama. Mavi almadan şeye gidiyorum şu an.
Güzel başladık.
Sen dikkat et oğlum. Yin benim ormanımı çalmış.
Evet çalmış aşkım. Ben de sağdan gittim ya görmedim, beni almaya çalışacak şimdi.
Geliyorum ben oraya doğru aşkım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Aldım ultiye.
Yok, beni alamadı.
Aha.
Diğer ormanı alacak o ya. Kaplumbağa dolu da ben 4 olamadım işte, o sıkıntı var. Kill şeyim var sadece şu an.
Geldim de benim hiç şeyim yok ha. Dur ben alayım bari be. Ha.
Java alırız.
Manam bitikti.
Java gireyim dur şöyle. Bir de bunu da çalayım. 4 oldum ama şimdi işte. İşte şimdi oldu. Ben bir kaplumbağaya dalayım tek başıma. 3 tane killim var.
Yine orada.
Hmm. Gelsene. Korktun mu?
Korkacak tabii.
Şuradan midi alalım o zaman aşkım önce.
Aldın.
Alamadım balım.
Ha.
Alamadım, beni aldılar hatta.
Tamam ben aldım onu. Ama galiba beni kesecek.
Ultisi yok. Aa, evet ama ultiden çıktı.
Hop kaçabilirsem kaçamadım. Nasıl kaçayım?
Aşkım şunlara bir baksana. O taraf iyi gidiyor bari Allah'tan. Dur geliyorum oraya doğru gel. Geldim Silvo.
Silvana bari minyonları açsaydın o sırada.
O kadar şey oynuyor ki şu an. Şey. Ormana mı?
Silvana mı?
Yok şey. Yin.
Yin iyi değil ya o kadar.
Baksana bak şimdi.
Geliyorum ortaya.
Ama biriniz gelsin be. Biriniz be. Ben çok şey oynuyorum yine agresif. <laughs> Neyse sıkıntı yok.
Sakinleşmem lazım.
Sıkıntı yok. Şimdi ben de biraz öldün mü?
Beni ultiye alacak ve aldı. Ölüyorum tabii ki. Bundan nasıl kaçayım aşkım ya?
Atlas Salah neyi bekliyor peki orada hala? Ölmeyi mi?
Çalı da orada piknik yapıyor.
Geliyorum bir saniye.
Bir de Atlas bunun için var. Ben ultiye alınmayayım diye var ama
Çek orayı. Çek orayı.
büyücüyü aldınız. Hay Allah.
Aşkım senin şeylerini de aldım.
Tamam.
Şuradan. Şunun ormanına basalım mı? Gel. Ormanda. He, mavini de ben çalayım da gör. Sen çaldın, iyi oldu.
Yo, sen aldın.
Sen aldın sen.
O aldı.
O alamadı ya.
Mavi şey beliriyor altında aşkım. Alınca. O aldı. Aha, aha. Tamam, ittim onu. Seni mi aldı? Alamadı.
Yok alamadı daha.
Tamam.
Beni alsa da sıkıntı yok oğlum ya. Ben de vuruyorum ona.
Varsın.
<laughs> Dur şuraya da bir base atayım. Şöyle ağzına.
Aşkım <laughs> git git. Alev atışı falan atacak şimdi öleceğim.
Şuradan orman çalayım ya. Can toplarım ben.
Hop. Ultisini yedik.
Aa, öleceğim mi burada yoksa? Aa!
Blue'ya mı girdin?
Blue'ya girdim can çeker diye infaz edelim.
Aşkım o canla neden giriyorsun?
Ne bileyim. <laughs>
Kafayı yemişsin.
Biraz makara kukara olsun dedim aşkım.
Kime verdin kili? Cyclops'a mı?
Kimseye infilaz edildi.
Ha, infaz.
İnfilaz edildi.
<laughs> İnfaz.
İnfilaz. Influencer. Şu böceği de alalım. Yeni de alalım. Sıkıntı yok. Geliyorum ben. Geliyorum. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Kime aldı? Silvana'ya aldı. Böcek nerede? Böcek oradaysa sıkıntı o şimdi. Şu an alırız biliyor musun? Bak şu an alırız işte. Çekersen alırız. Tutamıyorum ki aşkım ya. Şu yeni alacağım ya.
Yavaşlattım.
Aşkım div atacağız oraya da.
Aha, aha, aha.
Geliyor, kaç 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 kaç.
Canları çok az.
Sonra kral. Aa, tek attı bana.
Can mı?
Evet. Kaç tane kill verdiniz ona?
Oo, verdiniz derken aşkım.
5-2 oynuyor. Yani karşı taraf anlamında.
<laughs>
Bizim ADC iyi kasıldın diye düşünüyordum.
Hadi karım şunu da alın be. Orman ben şey kaplumbağa almaya gidiyorum. Bak o Çakal Carlos gözükmüyor bu arada.
Kim o?
Şu ormanı şey almaya gidiyorum hemen.
Bir görüş attım oraya. Of, buraya şey geldi.
Çok yavaşım ya. Kilops mu?
Hı hı. Tamam, geri gidiyor. <laughs> Yine base atıyor.
Ama bana yardım edilmesi lazım ya birazcık. Onlar şimdi kaplumbağaya gelecekler ve beni alacaklar diye düşünüyorum. Atlas gel oğlum. Gel oğlum Atlas. Aynen.
Ölecek mi?
Ölmeyecek aşkım. Ama böyleyken ölür.
Tamam, buradayım.
Yakalarsanız alırız. <laughs> Şöyle bir de base atayım üstünde. <laughs> Çok gıcık karakterim. Gerçekten. Unbelievable yani. Gel bakayım sen şimdi buraya. Hadi defol git sen de. Hadi. Senin bir de kırmızını çalayım ben. Sen bu şeyleri, objektifleri almadan bir de benim üzerime geliyorsun kaplumbağa almaya. Bir de bana ulti atıyorsun ha.
Hop, benim kaçmam lazım. Hiç manam yok.
Geliyorum yanına. Aşkım ben o tarafa doğru geliyorum. Kim öldü bizden orada?
Ben gidiyorum. Ya canım var da manam hiç yok.
Silvana sen de abartma artık. Kuleden geçip base'e gideceksin. Utanmasa. Ya bizim şey kasıldı aslında da. Ah eyvah tuttu onu.
Aa, ay yakalandı.
Yakalandı. Cal da geliyor. Ne arıyorsun ki orada yani şu an?
Ben
Aşağıya gitmem lazım da. Ah, gelirse Atlas gelirse alırız aşkım. O kaçtı. Arkadan direkt şeye saldıracağım. Hadi Mia da gitti. Hadi yürü şimdi. Şuranın kulesini açalım ya.
<clears throat>
Aşkım şuna yardım edelim biraz.
Kime?
Biraz açmışlar ama zaten kuleyi. Bir dakika sakin olun. Yok aşkım bir yerden şey çıkacak gibi geliyor bana.
Görüş attım ama.
Lord'da olabilirler mi?
Sanmam ya. Ah be, vuramadım.
Bir defol git şimdi.
Nereye kaçıyorsun ki?
Bir de yanı sağa sola şey atıyor ya. Hilda geliyor oradan alttan. Lord'u tut alıyorlar galiba onlar ya. Aşkım.
Lord alıyor diyor. Diğeri de Lord alıyor. Aa ama kimse gelmiyor mu arkamdan?
Aşkım yin kesiyoruz burada.
Aa pardon. Pardon.
Geldik.
Ben Cilops'u aldım. Mia da beni aldı. Aa, Atlas'ı da aldılar. Kim var arkada?
Bir Silvana.
Silvana var ama işte biraz.
Tamam aldı.
Hadi al onu da Cav'ı alamayacağım galiba.
Ama cevap alamaz ya.
Geldim. Geldim Silvo dayan. Hang on Silvo. Neyse gitmeyeyim oraya. Şuradan loot var şurada. Reformları geri çekileceğim. Beraber al işte. Çöp. E artık gitmeyin ona canım. Yani gerek var mı sizce? Lord'a girmeyi deneyebiliriz aslında ama.
Şöyle bir görüş atıyorum.
Var orada geliyorlar.
Oradalar.
Ben şurada bekliyorum aşkım. Şöyle.
Middeler şimdi de. Mid'e yardıma.
Eyvah işte bu kötü oldu. Tamam. Aşkım, aşkım.
Öldüm.
Birini aldım ben ama 2'de 2 attı o. Arkadan şey geliyor. Hadi.
Aa,
Olmadı. Silvana'yı tek yakaladılar ya. Lord'u alıyorlar bu arada. Lord'u alıyorlar. Alamadılar iyi. Ha şu Hilda'yı bir kopartın oradan. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz aşkito. Geliyorum oraya.
beni
Geliyorum oraya. Alır mısınız orayı? Ben şurayı bir itiyorum. Çok iyi. Bunlar ne ara itiyorlar da geliyor? Mia var değil mi onlarda?
Niye var?
Buraya iterseniz. Toplanacağım da şurayı bir iteyim kanka dur. Sakin ol. Alır mıyız burayı? Ormancıları yok aslında şeyim var ama. O 2'de 2 attı çok iyi. Hilda geliyor. Gelsin Hilda sıkıntı yok. Ne vurdum be.
Ha?
O, bir canım neredeyse tek atıyordum ona gördün mü? Biraz can tazeleyelim.
Lops çok gariban gibi oynuyor bu arada. Herkesten bir vuruşta yarı yarı canı gidiyor.
Aynen.
Geliyor oraya. Yani Mia'yı aşkım sen içeride kaldın galiba.
Göremedim daha bitmedi.
Geliyor mu Çilops? Ona bir tek atayım. Çilops yine öldü. İyi seni kurtardık bari oradan.
Bir tek ben yaşıyorum galiba. X'ye var bir de.
Onun da kaçması lazım. Kaçamıyor şu an. Hilda çok şey yapıyor. Evet öldü.
Darlıyor ya.
Tamam safe oyna aşkım, alırız, sıkıntı yok. Şeye bakacağım. Chilops'a bakacağım ya. 1.12 gidiyor aşkım.
Kötü oynuyor.
Kendim aklıma geldim bu arada.
<laughs> Çaldım.
Sen çaldın değil mi? Ah, karıma gitsin başkasına gideceğim. Ya bizim X'ye bilmiyor bu arada. Şimdi ben şu kenarda bekleyeyim. Şu Mia'yı almaya çalışayım mı?
Aşağıda onlar.
Alabiliriz aslında. Gel şöyle.
Ben bir görüş atacağım sağa doğru.
At bakalım oğlum.
Orada değiller.
Çok mu kenara attık acaba?
Tamam.
Ben şöyle arkadan dolanayım. Şöyle.
Atlas topluyor. Topladı.
Topladı mı? Çok iyi.
Ah. Hayır.
Beni aldı, beni aldı. Sıkıntı yok.
Tamam süper. Tamam.
<laughs>
Bitti.
Al bakalım base'i.
<laughs> Vermedim aşk aşk.
Easy, easy.